Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allah Teala fi muhkemil kitabihi'l kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra'ul Kur'ane fe innehu ye'ti İkra bismi rabbikellezî halak halakal insane min alak. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem teraktu fîkum emrayni len tezillu ma temessektum bihima kitaballahi ve sünnete nebiyyih. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz ve değerli müminler, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat olmak ayı olan Ramazan-ı Şerif'in son günlerini idrak etmekteyiz. Ramazan Kur'an ayı olması hasebiyle bu Ramazan'da kazanmış olduğumuz hasletleri diğer on bir aya da yaymamız gerekmektedir. İşte bu sebepten dolayıdır ki Kur'an bize Ramazan'da neler kazandırmıştır? Bunları izah etmeye gayret edeceğiz. Bir kitap düşünün ki cenazede okunuyor, düğünde okunuyor, siyasi toplantıların açılışında okunuyor, ticarethane ve eğitim kurumlarının temel atma törenlerinde okunuyor, Kur'an kurslarında, medrese ve ilahiyatlarda okunuyor ve hatta yarışmalarda okunuyor. Ama siyasette Kur'an yok, kanunlarda yok, hukukta yok, aile hayatında yok, nafakada, mirasta, ekonomide, eğitimde, ahlakta yok. Yoksa biz kitabımızı cenazelerde ölülere okunan ama dirilere ne dediğiyle pek de kimsenin ilgilenmediği bir kitap haline mi getirdik? Oysa bizim kitabımız Yaşayanların tüm yaşam alanlarını kapsayan ve bu alanlara dair terk edilemeyecek hükümler ortaya koyan, tüm dinlere hitaben, tüm dirilere, tüm insanlara, tüm canlılara hitaben ve hükümleri eskimeyen bir kitap onlara gönderilmemiş miydi? Biz kitabımızı ticarethanelerin açılışında okunan ama ticarethanelerin kasalarına, hesaplarına karışmayan bir kitap haline mi getirdik? Oysa bizim kitabımız ticaretin bizzat kurallarını belirleyen ve düzenleyen, haramı, helali ortaya koyan bir kitap olarak gönderilmemiş miydi? Biz kitabımızı nişan ve düğün törenlerinde okunan ama düğün bittikten sonra evlenenlerin aile hayatında kimsenin açıp da yüzüne bile bakmadığı bir kitap haline mi getirdik? Oysa aile hayatından her alanında kadar, boşanmaya, ailenin geçimine kadar her merhalesinde Kur'an'ın hükümlerini bir yaşantı olarak kabul etmemiz gerekirdi. Biz kitabımızı süslü ve işlemeli olarak içerisinde evin en güzel duvarına, en yüksek yerine asıp bir daha indirilmeyen, indirilse de Ramazan aylarında özel gecelerde indirilen, okunan ve tekrar yerine koyulan bir kitap haline mi getirdik? Oysa bizim kitabımız o evin içindeki karı koca ilişkilerine, çocuk eğitimine, izlenen dizilere kadar, internet sitelerine, yapılan telefon görüşmelerine kadar müdahil olan bir kitap olarak gönderilmemiş miydi? Biz kitabımızı siyasi, ekonomik ve uluslararası toplantıların açılışında okunan ama bu toplantılarda alınan kararlara zerrece dikkate alınmayan bir kitap haline mi getirdik? Oysa bizim kitabımız yaşantımızın her alanı olan siyasetten ekonomiye, milletler arası hukuklardan her türlü alana kadar emirleri, hükümleri, talimatları ve düzenlemeleri olan ve kurtuluşun, huzurun sağlanabileceği tek kitap olmasına rağmen biz kitabımızı bu halde bıraktık.
Eğitim kurumlarının, resmi dairelerin ve kamu kuruluşlarının temel atma törenlerinde okunan ama temel yükseldikten sonra içerisine bir daha Kur'an'ın girmediği ve Kur'an'ın hükümlerine uygulanmadığı bir kitap haline mi getirdik? Oysa bizim kitabımız eğitime de, müfredata da, resmi yazışmalara da, kanun hükmünde kararnamelere de müdahil olan bir kitaptı. Biz kitabımızı ilahiyatlarda, akademik faaliyetlerde, tez çalışmalarında, makalelerde üzerine ciltler dolusu yazı yazılan ama işi uygulamaya geldiğinde şu ayeti tarihseldir, şu ayeti günümüze uymaz, şu ayeti kanunlara aykırıdır gibi bir takım şeytanın bize dayatmalarıyla ne yaptık? Kur'an'ı yaşantımızdan uzaklaştırdık. İşte şu anda da dünyada gördüğümüz halde İslam ülkeleri olarak her vakit ilerlediği müddetçe ne yapıyor? Ramazan ayı olmasına rağmen, bayram olmasına rağmen kafirler Müslümanların üzerinden bir türlü güçler ne yapmıyorlar? Bırakmıyorlar. Oysa bizim kitabımız her harfi, her ayeti ve her suresiyle tazeliğini, canlılığını, sorun çözücülüğünü ve hüküm koyuculuğunu devam ettiren bir kitap olarak gönderilmemiş miydi? Biz kitabımızı medreselerde, İslami ilimler merkezlerinde fiilinden failine, müptedasından haberine kadar bir Arapça dil bilgisi kitabı gibi didik didik edilen ama iş siyasete, hukuka, ekonomik hükümden uygulanmasına gelince pek de durulmayan bir kitap haline mi çevirdik? Oysa bizim kitabımız noktasından virgülüne kadar hayata hakim olması gereken bir kitap olarak gönderilmemiş miydi? Biz kitabımızı hafızlar tarafından ezberlenen, Ramazanlara mukabele yapılan, mevlitlerde okunan ve yarışmalarda okunan bir kitap haline mi getirdik? Oysa bizim kitabımız hıfzedilen her ayetine hayata da tatbik edildiği, Ramazan'da yapılan her mukabelenin Ramazan'dan sonraki on bir aya da yayıldığı bir kitap olması gerekirdi. bin dokuz yüz seksen altı yılında gazetecilerin o zamanın İsrail Başbakanı olan Şimon Peres'e şu sözü yöneltirler. İsrail'i kurdunuz ama Kur'an-ı Kerim sizin devletinizin yıkılacağından haber veriyor dedikleri vakit şu tarihe geçecek sözleri söylemiştir.
Biz bizim devletimizi yıkacak Kur'an'ın bahsettiği Müslümanlar gelsin, o zaman düşünürüz diye cevap vermiştir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema Allah tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. İnned dîne indallâhil İslam. Şüphesiz ki Allah indinde geçerli tek din, kurtuluşun olduğu din İslam'dır.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekameti şani şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min gâilin mukhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi. Sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba ve yenhâ ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.
Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği ve yakınlara bakmayı emreder, hayasızlığı, fenalığı ve her türlü çirkin işleri yasaklar, düşünüp tutulalım diye bizlere öğüt verir.